İyi günler arkadaşlar. Opel Corsa F kasa araçlarımızla ilgili birçok arkadaşımızdan aracın sağ tarafının hizalı olmadığı ile ilgili mesajlar alıyoruz. Fotoğrafları gönderiyorlar. Bazı araçlarda az, bazılarında çok olmak üzere sağ kapıların yukarıda olduğunu görüyoruz. Çıtaların birbirine uyumsuz olduğu gözle fark edilebiliyor. Sol tarafta olmayan bu sıkıntı araçların genelde sağ tarafında mevcut. Servise gidince bunu servis yetkililerine bildireceğim. Sizler de araçlarınızın sağ tarafını dikkatlice kontrol etmenizde fayda var. İlerisi için bir sıkıntı olmasın. Yani vites kutusu arızası, sağa çekme ve benzeri diğer sıkıntılar varken bir de bunu tespit etti arkadaşlar. Tabii dikkatli bakınca gözüküyor. Yani üç milime kadar bu yukarıda olduğu, yani üç milim civarı ben gözle tespit ediyorum. Bir sıkıntı varmış gibi duruyor. Bilmiyorum sizin araçlarınızda da var mı ama kontrol etmenizde fayda var. Sağ tarafta, sol taraf düzgün, sağ tarafta sıkıntı var.